Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar. Bugün dünyada trend olan bir filmin oyununu oynayacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey olacağını garantisini veriyorum. Çünkü arkadaşlar bizim ekibi topladım. Ekip değil ama ekipmiş gibi takılacağız. Bugün tabii ki de Squid Game'in oyun versiyonunu çekeceğiz arkadaşlar. Şu an ekranda zaten haritayı görüyorsunuz. Şimdi abi bu nasıl Squid Game diyenler varsa hemen şimdi oyunu size anlatıyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane dikenli şeyler var. Buradan ortasına ben geçiyorum. Elimde Piper karakteriyle oynuyorum. Arkadaşlarımıza Dynamike alıyor. Dynamike aldıktan sonra benim yanıma kadar gelmeye çalışıyor arkadaşlar. Benim yanıma kadar gelmeye çalışıyor. Yani benim yanıma gelen artık onu öldüremiyorum. Oyun şöyle başlıyor arkadaşlar. Benim yüküm 18, 19 ya da 20 arası olacak. Tabii ki de. Arkadaşlarımız da oyunu başladığında ben arkama döneceğim Piper'la. Yani şu dikenlerin ta karşıya doğru bakacağım. Umarım anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır zaten. Karşı tarafa bakacağım. Karşı tarafa bakarken yeşil ışık, kırmızı ışık diye söyleneceğim. Yeşil ışıkta arkamı dönüp yeşil ışık dedikten sonra istediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Ama kırmızı ışık dedikten sonra hareket edemezsiniz arkadaşlar. Hareket eden eleniyor. Yani kısacası ölüyor. Umarım çok güzel bir şey olacak. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Zaten anlamışsınız. Şimdi zaten videoyu izleyerek zaten anlayacaksınız arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçmeden önce arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Nasılsınız gençler, iyi misiniz?
İyi.
İyi abi.
Siz nasılsın?
Sen?
İyiyiz. İyiyim ben de Allah'a şükür. Squid Game izlediniz mi?
Evet.
Hayır. Ben izlemedim.
İzlemeyenler varsa izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza giriyoruz ve eğer bu Squid Game'in ikinci videosuyla karşınıza gelmemi istiyorsanız arkadaşlar 40-50 like arası atarsınız. Bu serinin ikinci bölümüne karşınıza geleceğim ve 5000 abonede çok az geldik. Gerçekten artık olalım şu 5000'i ya. Bir abone olun, bir de like butonuna da basarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Lütfen herkes bir abone olsun. Lütfen. Vallahi Allah'ın adını aldım ya. Lütfen bir abone olun. Hadi şimdi maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar size de şöyle bir şey demeyi unuttum. Tabii ki de bu arada 15 yüklüymüşüz. Yanlış hesaplamışım. Biraz matematik eksiği olmuş ve bir tane de paradoks almış. Onunla da sıkıntı yok. Dediğim gibi etapları zorlaştıracağız.
Aa ben onu görmedim abi, pardon.
Gerçekten bu etapları zorlaştıracak. İlk de böyle normal ama diğeri daha da hızlı olacak. Bazıları daha da yavaş olacak. Bakalım neler olacak. Ben yerime geçiyorum gençler. Herkes hazır mı? Bakın şimdi tekrardan anlatıyorum. Arkamı döndüğümde yeşil ışık dediğimde herkes hareket edecek. Ama kırmızı ışık dediğimde kimse hareket edemeyecek. Haydi bakalım hızlı bir şekilde başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam. Şu an buralar çok sakin gibi. Tamam. Heh, biraz daha yakınlaşayım tam göreyim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oo, Parox 1. Parox elendi.
Abi hareket etmedim ya.
Kanka vallahi etti şimdi. <laughs> Bak sesimi hızlandıracağım. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bak karakter gelsin ve Tomar elendi arkadaşlar. Çok hızlı. Çok hızlı olacaksın ama sonlara doğru çok hızlı oluyor. Şimdi etaplarımızı daha da zorlaştırıyoruz. Ben şimdi hızlı bir şekilde etapları zorlaştırıp geliyorum. <laughs> Şimdi görmüş olduğunuz gibi haritayı biraz zorlaştırdık. Şimdi adam hızlı koşarken duramayacak. Duramadığı için ağzına bir tane mermiye sokacağım. Hemen şimdi gidip hızlı bir şekilde yüklerimi alıyorum. Siz de hızlı bir şekilde yerlerinizi alın arkadaşlar. Yerlerinizi alın ki ölmekten istemiyorsanız tabii ki de hızlı bir şekilde oyunumuza başlayacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi hızlı bir şekilde çıkıyorum. Yerimi aldım. Hızlı bir şekilde başlıyoruz gençler. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet şu an bakayım hareket eden var mı? Tamam, yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oha oğlum bari birkaçınız yanıma geleymiş lan. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Var mı hareket eden? Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam, Parox.
Ya.
Karakter gelsin.
Ne?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam, elendi. Bitti abi. Hareket etti. Yeşil abi çok sevdim lan ben bu oyunu. <laughs> Çok güzel bir şeymiş.
Abi bize eziyet çektiriyorsun bildiğin sen ya.
<laughs>
Ya yemin ediyorum.
Şimdi etabı da <laughs>
Bu eziyet ya. Ya sinirim bozuldu.
Şimdi etabı daha da zorlaştıracağız.
Ama Savaş abi benim çok sinirim bozuldu ya.
<laughs> Şimdi etabı daha da zorlaştıracağız arkadaşlar. Bu neymiş şimdi?
Oğlum bak neyiniz yaptın?
<laughs> Geliyor geliyor, hazır olun. Evet gençler, 3. oyunumuz gerçekten daha da zorlayıcı oldu. Artık kimse gidemiyor. Gerçekten kırmızı ışık oldu, duruyor artık, zaten gidelemiyor. Şimdi hızlı bir şekilde yüklerimi alıp ben de kendi yerime geçeceğim. Bakalım neler olacak. İlk iki etapta kimse geçemedi. Bakalım 3. etapımızda neler olacak gerçekten. Ben de çok heyecanlıyım.
Yeneceğim bu sefer. Bu sefer hemen yeneceğim.
Vallahi hayırlısı gençler, bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Şimdi hızlı bir şekilde ben yerime çıkıyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar o zaman. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aga bir hareket etti ama neyse, bu seferlik affettim hadi.
Abi karakter gelsin hareket etti bu sefer gördüm.
Bu seferlik hak ettim. Bu seferlik harbi affettim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Paros kaşınıyor ha.
<laughs>
Yo.
Biraz daha gideyim ben. Aha karakter gelsin, sen hareket etti.
Aa!
<laughs> Hareket etti.
Aa!
Sen hareket ettin.
Ya saymıyorum. Ya vallahi saymıyorum ya.
Ulan var ya. Sen al çakal değilsin. <laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kimse yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aha. Yok beyler.
Abi.
Yok kankam. Beceremiyorsunuz abi, olmuyor.
Savaş abi gel sen
Abi rolleri değişik.
<laughs>
yap. Gel sen yap Savaş abi, ben Piper alıyorum. Sen yap.
Tamamdır. Tamam. Çok iyi olur. Tamam. Al bakalım.
Arkadaşlar büyük bir sıçış işindeyiz. Çünkü artık ebe ben değilim. Tabii görmüş olduğunuz gibi karakter gelsin. Bakalım neler olacak. İnşallah bu dördüncü etapımızda ben bitireceğim inşallah. Hayırlısı. Allah bir tane aldım, hakkını helal edersin, karakter gelsin. Eyvallah.
Gör.
Çok teşekkür ettim. Dynamike'ı da çok iyi oynarım arkadaşlar ya. <laughs> Bayağı oynarım. Hadi bakalım prenses, sen hızlı bir şekilde yerine geç. Biz de hızlı bir şekilde iş yapımızı yapalım. Biraz daha ileri geçsen kankam. Bizi görebileceğin bir yere geç, tamam mı? Bizi görebileceğin yere geç. Bizi görebiliyorum.
Tamam.
Tamam şu an iyi mi? Tamam. Sen oyunu biliyorsun zaten, yeşil ışık, kırmızı ışık falan.
Hile yapmayayım mı? Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Allah. Kankam biraz arayı aç, tamam mı? Biraz arayı aç çünkü tek atman için, tamam mı? Anladın mı?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Kankam biz her şey olduğumuzda sen bir ara bir iki metre öteye git, tamam mı? Ha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Vallahi durdum. Bak gördüğün kişiyi direkt sık, tamam mı? Direkt sık. Hadi başlayalım.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hareket edemiyorum, çok hızlı söylüyor. <laughs> Kazanıyorum. Kazanacağım, kazanacağım. Kazanacağım, kazanacağım. Devam et, devam et, devam et.
Kırmızı ışık, sarı ışık.
Kırmızı sarı ışık var.
Kırmızı ışık.
Hayır, ilk önce yeşil.
Ay, yeşil. Kırmızı.
<laughs> Yeşil.
Yeşil.
Agacım bak sen bana diyeceksin ki kafam karıştı benim. Sarı diyorsun, turuncu diyorsun, mavi diyorsun, turkuaz diyorsun. Bak. Bak sen yeşil ışık dediğinde ben etrafımdaki ben hareket edebileceğim. Kırmızı ışık dediğinde duracağım. Anladın? Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Hayır bak öyle değil bak.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Öyle deme. Yeşil ışık, kırmızı ışık, hızlı de.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Vurdun bana. Hareket edemedim ki ben. Hile yaptı. Hareket edemedim.
Ben de hareket etmedim ki az önce.
Ben hareket etmedim. Ben normal elimi böyle çektim.
Hadi bir daha, bir daha.
Elimle yapıyordum.
Ben yapayım mı abi?
<laughs> Şimdi arkadaşlar Parox olacak. Parox için etapımızı biraz daha zorlaştırıyoruz. Arkadaşlar etapımız biraz daha zorlaştı. Bir yeşil ışık, bir kırmızı ışık, tam oyuna göre. Vallahi tam oyuna göre çok güzel bir harita yapmışım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, kendimi bir alkışlıyorum arkadaşlar. Kendimi bir alkışlıyorum. Mükemmel bir tasarımcılık var gerçekten. Ben ne yapsam YouTube'da falan bırakıp Brawl Stars tasarımcı olarak mı başlasam? Olabilir. Haydi Parox'cum, hazırsan başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık biliyorsun zaten.
Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bir.
Hadi affettim bu sefer. Hadi affettim bu sefer abi. Bir dakika. Ha, tamam, okey.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Götüm götüm gidiyorum.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hareket edemem şu an. <laughs> Çok hızlı seyredin.
<laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ne haber?
Kankam biraz arayı aç sen de.
Yeşil.
Aynen.
Ha, okey. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Hayır.
Oh.
Aa tamam.
Bir.
<laughs> Ay, yanımdaki adam elendi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oh güzel.
Abi son anda hareket ettim bak. Son anda.
Allah.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aha, karşıdan gel.
Yes.
Abi ama yanlışlıkla vurdum.
Yes ya, yes ya. Yeah. Amaç o zaten. Hadi devam devam devam. Seri seri.
Ya ama
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oh durdum tamam. Güzel.
<laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Durdum güzel. <laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oh çok az kaldı.
Yapma çalıştım da yemiyor ki abi. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah Allah. Abi öyle. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Abi de gıcık oldu.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Son anda. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Götür götür gidiyorum şu an. Biraz bana doğru gelebilirsin. Canı gitmesin.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ha gittin abi bu sefer.
Aga ya ah be ya ulan puh ya. Neyse güzel güzel. Bilmiyorum arkadaş.
ama şu savaş da olmasaydı var ya.
<laughs> Vallahi bilmiyorum kaçıncı etap oldu. 5 mi oldu 6 mı oldu ama şimdi son etapımıza son etap arkadaşlar. Gerçekten bayağı zor olacak. Çok zor olacak. Gerçekten. Arkadaşlar son etapımız gerçekten bayağı bir zor oldu. Gerçekten Squid Game görse gerçekten oyunu ben tasarlayacağım artık. Bayağı zorlaştırdım. Yani gerçekten bayağı zor ya. Şimdi kankam Piper'cığım sen hızlı bir şekilde gidiyorsun yuvana, kendi bölgene, tamam mı? Biz de buradan geçmeye çalışacağız.
Allah bir tane aldım ya.
Gerçekten geçemeyeceğiz. Bu arada dikenlerden sekenler bile olursa artık eğlenecek.
Ne? Tam ben zıplarım, sıkıntı yok.
Hayır, zıplamak yasak ama.
Ne?
<laughs>
Lan yanlışlıkla
Ama şaka
Tamam.
zıplamadım.
var ya.
Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar.
Yeşil.
Ne? Dur başlamam.
Dur duyamadık duyamadık.
Durun durun başlamadık tamam.
Tamam.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kolaydan başlayayım.
<laughs> Öldür kankam onu. Öldürebilirsin onu.
Ya ama. Ya ama şu problem var ya.
Kankam buraları biraz ağır söyle de biz hızlı geçelim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Ya.
Oh. Oh.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ya.
Ölmedim, güzel.
Tamam.
Güzel.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Diye.
Oh.
Ha yayla.
Aa savaş
Aa, dur bir saniye ben kafayı karıştırdım.
abi gitti.
Aa dur izleyelim, Paradox'u izleyelim bakalım yapabilecek mi?
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oğlum ya diken var.
Geçmeyeceğim var ya.
Kafam karıştı benim orada ya.
Diken var yalnız geçilmeyecek.
Sıkıntı yok, sen devam et devam et. Bakalım geçebilecek mi? Ben çok merak ediyorum.
Ben
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Adam hareket etmiyor. Put gibi kaldı ortada.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aha geldi.
Oğlum gaz geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam devam. Bir tane ölene kadar.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Çabuk.
<laughs>
Aha öyle. Aga be. Güzel güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bu videodaki videomuz bu kadar. Eğer bu tarzda videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya yine 47 like arası atarsınız. Bu serinin ikinci bölümünde karşınıza geleceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada konuk olan arkadaşımıza da çok teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.